Çok özledim be. Çok özledim.
Özledim teninin kokusunu özledim. Özledim sımsıkı.
Tam o sahne. Tam o sahne.
Sen otuz bir mi çekiyorsun lan?
Tövbe tövbe.
Arkadaşlar ben çok kötüyüm.
Çıldıracağım.
Oğlum bekle bak.
Hani sen bir rezil olma, Enes ona bakar.
Orospu seni tanıman lazım Face I D'yi.
Lan sen niye gülüyorsun oğlum?
Öyle kaydettim amına koyayım.
Delali yok Ali Ali aman oğlu delali Ali. Bu da Jurox türküsü abi. Onun yöreden.
Gayet,
Orke, bak orkestrali.
Gayet mantıklı bir şey diyeceğim. Gayet mantıklı.
Geliyor. İyi çek. Oo. Anam
Abi bu.
Abi sana bir şey diyeyim. Bu bir tık ab- He.
Kemal.
Anasını sikeyim. Duruyor anasını avradını sikeyim bak şimdi bak. Göstereyim mi?
Göstereyim derken bozma da bir şeyleri. Lan oğlum böceklenecek bir şey olacak.
Hala duruyor. Oğlum düşmüyor düşmüyor, ne yapacağım ona ben bilmiyorum ki amına koyayım. Vallahi duruyor hala öyle.
Oğlum kurtlanacak falan amına koyayım.
Oğlum alamıyoruz amına koyayım orada.
Oğlum merdiven falan yok mu amına koyayım?
Ananı sikim harbiden öyle kaldı ya. Ana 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 ana. Ana. Merdiven var. Bugün merdiven alacaktık. Ee, abla vardı şey temizlik yapıyordu. Merdiven almaya gitti. Dedi Kemal Bey dedi orada kertenkele var üç dört tane alamıyorum dedi. <laughs> Kertenkeleler ortam kurmuş merdivenin orada. Takılıyorlarmış. Biz de bari rahatsız etmeyek dedik amına koyayım yani. Oturuyorlarmış şeyin üstünde. Vallahi bu bahçeli evin olayları da böyle bak. Vallahi kurbağası, kertenkelesi. Şey kirpi var lan, kirpi ok atıyor amına koyayım. Vallahi bir dokundum böyle sikti attı elimi.
Gece vakti.
Oğlum vallahi diyorum lan, dedim ki bu bahçenin içinden şimdi çıkamaz. Alayım kirpiyi.
Salla.
Alo.
Ya mal doğru bir şey anlatıyorum. Alayım kirpiyi dışarıya koyayım. Şimdi içinden de çıkamaz. Bak hiçbir şey yok. Tın tın yürüyor küçücük, tamam mı? Ondan sonra böyle elimi uzattım. Birden şöyle yaptı. Ben böyle tutmam. Ya üf, siktirin gidin oradan. Abartı olmadım bunu. Bir tane yapılsaydı o da iyiydi.
Oğlum baksana.
Sen bunu ne yapmışsın?
Sen Sivas'ı seyret.
Ulan alnıma niye yapıştırdın Ali ya? Bu da ayrı bir olay var.
Oğlum içinde emek var, ter var.
Vallahi yok, ter yok.
Hayır.
O çarkı öyle çevirsin.
Yani benim faturaya, benim bütçeye yazarsın.
Selamünaleyküm teyze. Oo gözleme yapmışım.
Limon olmaz ama görsel olsun diye. Hacı o benim parmağım parmağım.
Adamın parmağı aldı lan.
Etli çiğ köfte. İşte bu.
Ye ye. Amına oğlum.
Ye ye. Sen rahatına bak abi. Sen baş tacısın.
Başım
Uyumamışam bu gece. Uyumamışam. Ben de yok abi yer. Sen devam et.
Al al ayran al. Al al al.
Al canım gel.
Abinin elinden bir ayran iç. Gel buraya gel.
Senin sesin rengin çok güzel.
Eyvallah.
Sana demedim lan Kemal.
Urfa sana küsmüş haberin olsun. Gönlüm dara düşmüş.
Ben bağırmıyorum.
Duymadım lan
Ben müzisyenim lan.
Dün gece uyumamışam.
Dün gece uyumamışam.
Uykuma doymamışam.
Allah Allah. Hop.
Hele
Hele niye? Niye?
Hele hele.
Niye?
Senin sesin gitti yayına, senin sesin.
var.
Senin sesin gitti.
Ses yıko.
Bizimki gidiyor, seninki
Git.
Lan.
Şimdi gitti mi? Sikerim ananızı ha bak.
Şimdi gitti. Lan
He.
Senin sesin yıko.
Ha.
Yayına gelin.
Yıko, tamam.
He yayına gel.
Tamam tamam güzel güzel.
Gelemeyen tamam. Pardon
Güzel,
Niye sövdün amına koyayım sen?
özür diliyorum. Özür dilerim pardon.
Hı.
Çok özür diliyorum.
He.
Gelmiş tamam.
Üç kere sövdü anamızı.
Ya. Sen nereliydin abi?
Aa, bakayım aç bakayım. Aa,
Abi ayıptır ya. Vallahi küçücük zevk almıyorum ben.
Oğlum yemen lazım bu.
Aa, aa.
Allah Allah ya. Allah Allah ya. Ne yapıyorsun Kirve, neredesin?
Hoşuma gider.
Urfa sana küsmüş patlatırsa çok hoşuma gider.
Zaten küsmüş bize.
Urfa ona küsmüş zaten barışmaz diyor. Git internetten dinle diyor.
Abilerimin yanaklarından öpüyorum bak.
Tamam haydi kapat kuzu yeter. Delali yok Ali aman oğlu.
Ye ye amına oğlu.
Ne yaptın bu masaya?
Ya orospu çocuğu ne yapmış iPad'ime, ne yapmış ya?
Kanka Ne iPad'i lan?
İkiye bölmüş.
Ne iPad'i amına koyayım?
Hayvan herif ya.
Bak nasıl açtı.
Bir şey diyeceğim.
Bak nasıl açtı bak.
Allah
Kemal. Kemal.
Mesela şöyle oturun şöyle bir.
Tamam.
Karşımızda ekran mesela yorumculuk.
Sen Abdülhamid'i savundun.
Savunmadım.
Alçak.
Full. Evet arkadaşlar. Ooo. Helal.
Yalancısın.
Helal.
Sayın Jeff Bezos e, adımıza geçmiş olsun çiçeği gönderdi. Ama bu bu yayının bu yayın tarzının bir kere bir tadı alındı ya, bu da salınmaz ha, onu da söyleyeyim yani.
Kahramanlar.
Vallahi.
Şöyle buyurun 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 buyurun.
Sen ne yiyorsun lan?
Hadi sen ne yiyorsun?
Ha? Çiğ köfte ama canım çekti oğlum sabahtan. Ağzına sokayım.
Ne oldu?
Keşke benimkine de soksaydı.